2 üzeri x artı 1 ve 2 üzeri x eksi 1 sayılarının orta orantılısı kök 15 olduğuna göre orta orantı demek geometrik ortalama demektir. İki sayının geometrik ortalaması karekök içerisinde sayıların çarpımlarıyla elde edilir. O halde karekök içerisinde 2 üzeri x artı 1 ile 2 üzeri x eksi 1 çarpıldığında elde edeceğimiz değer kök 15 imiş. Her tarafın karesini aldığımızda 2 üzeri x artı 1 çarpı 2 üzeri x eksi 1 o da 15 olacak. Bu ifade çarpıldığında iki kare farkından birincinin karesi eksi ikincinin karesi eşittir 15 bulunur. O halde 2 üzeri 2x ifadesi eşittir 16 olmalıdır. 16 2'nin 4. kuvvetidir. O halde 2x ifadesi 4'e eşit olmalı. Yani x buradan 2 bulunur.